Gel gel, parti var gel. Gördüm. Ban yemek istiyorum. O ne lan? Kurtuluşunuz var mı lan benden? He? Kardeş sen çok zıplıyorsun. Ben burada zıplayan insanları sevmem. Çakalları gördüm. Şöyle bir. Ama yuh be birader yuh. Abi şu arkadaki var ya beni öldürdü şu an ya. Cehennem ol. Lan ben seni biraz önce bayıltmadım mı lan? Oğlum ben burada arkadaşlarına cehennem azabı yaşatıyorum. Sen orada adını cehennem ol falan koyuyorsun lan. Hayırdır lan? İki kişi var.
This is the future.
Ha, M762 4x. Oğlum bu adam ışınlanıyor. Dostum acilen Türk Telekom'dan şöyle iki. Biri daha var. Oo, bas bas can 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 can. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi One Man Squad şeklinde Livik haritasındayız ve lan şu silahı alsana. Oğlum. Hadi bakayım. Hazem Tahir'cim. Kardeşim lobiden bekleniyorsun. Yallah lobiye. Evet. Alt tarafta bir adam var. O da yüksek ihtimal bana şimdi rushlayacak. Bunun arkadaşı galiba. Evet geliyor. Gel gel, parti var gel. Ve parti amacına ulaştı. Partinin adını şu an koydum. Ölüm Partisi. Evet hemen abi Scar'ı reloadlayalım ve oha bir 6x daha. SLR mı? Arkadaşlar SLR PUBG Steam'in yükselen yıldızı. Abi Steam PUBG'de herkes SLR oynuyor şu an. Evet. Bu arada gördüm. Buradan mı çıkarsın? Lan! Abi adam beni paradoksa soktu la. <laughs> Soldan çıkar zannettim ama çıkmadı. Abi hemen şurayı lootlayalım da. Etraf yanıyor ya. Şu an var ya Midstay'in çevresi arkadaşlar yanıyor. Her yerde adam var ama biz daha buradayız. Lootlanamadık bile. Bir yelek bile bulamadık ya. Ne biçim oyun lan bu? M4'e geçtim bu arada. Abi lan yelek ver lan. Lan bir seviye. Beril mi? Severim. Beril M762. Gördüm. Havada karada Enes'i affetmez kardeşim. Şu çapraz binada adam var. Çünkü oraya girdiğini görmüştüm. Abi şu 6x'i uzatılmışı ver de. Evet bu el arkadaşlar Beril oynayacağım ve 6x'i taktım. Ban yemek istiyorum. Seri şekilde ban atın bana. <laughs> Abi Allah korusun ya. Bu hesaba ban yerse var ya, yemin ediyorum ben herhalde oyunu salarım diye düşünüyorum. Oyunu bir daha oynamam ben. Yani şu tarafa şöyle bir bomba atarsak. Şuraya. Burada olduğunu birini düşünüyorum ama. O ne lan?
Spreylerim ip gibidir kardeş. Abi adam bayılttık, direkt arkasından bomba atacağım. Bak bak bak. Oğlum arkadaşın bayılttı, bana hala sıkmaya çalışıyorsun ya. Bak nasıl kurtuldu bak. Arsız ya, arsız vallahi arsız. Geliyorum oğlum üzerinize. Kurtuluşunuz var mı lan benden? He? Gelmesem mi? <laughs> Lan ne vurdun lan öyle? Oha. Abi headshot da gelmedi. Yeleğe geldi hepsi. Bakar mısınız ya? Oğlum. Bittiniz lan siz. He at at, ben oradayım at. Yuh be birader. Abi nasıl vuruyor adam bakar mısın? Şu 3 seviye kask, yelek. Allah Allah. Pardon yelek yokmuş da kask yani. Abi komplo havada uçuyor. Lan. Ha, güle güle. Vallahi bot mod arkadaşlar. Hepsini vuruyorum anasını satayım ben. Şurada güzel bir canımızı toparlayalım da. Direkt abi buradan çıkacağım. Çünkü abi Midstay'in içine saklamak, pusmak, yani binalarda beklemek bana göre değil. Abi ben rush'cıyım. Full rush. Evet, airdrop'u şuraya attı. Geliyorum oğlum. O airdrop almam lazım. Seni gidi bot seni. Alex Brown. Evet şuna oh. Kar 98 mi? Lan ben ne zaman bir SLR mesela bulsam direkt Kar 98 karşıma çıkıyor ya. Bu nedir ya? Bir dakika duydum. Abi bir araba geldi. Evet, şurada bir yerde araba durdu. Hah gördüm. Gel gel gel. Gel parti bitti, parti gel. İşte arkadaşlar ben bunları hiç sevmiyorum ya. Evet. Ne yapıyor lan o? Oğlum amacın ne? O niye zıplıyor arkadaşlar? Kardeş sen çok zıplıyorsun. Ben burada zıplayan insanları sevmem. Güle güle. Şıhlek. <laughs> Adında meymenet yok ki. Abi ben şuradan ses aldım bu adama giderken. Bu adamı da öldürürsek abi burayı güzel temizlemiş olacağız. Hadi bakalım. Gördüm. Üst katta. Hocam şuradan bir gösterme şansınız var mı? Evet botsunuz belli ama bir kill bir kill'dir arkadaşlar. Lan oğlum niye kaçıyorsun? Niye? Abi botlara kaçma kodu falan mı yazdılar lan? <laughs> Oh yeleğimizi tazeledik arkadaşlar. Güzel. Evet. Çakalları gördüm.
Şöyle bir. Evet, sana giden kimse yok. Nasıl yemedi lan o? Şurada biri var gibi. Abi 3 kişi saydım. Ama yuh be birader yuh. Lan arkadan birisi. Abi şu arkadaki var ya beni öldürdü şu an ya. Niye sıkıyorsun oğlum? Burada çatışıyoruz ya. Lan şura mıydı? Sis miydi? Şuraya bir atalım abi. 2 tane sis atalım. Dur dur dur. At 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 at. Aha bayıldı. Ha. Ben seni biraz önce bayıltmamış mıydım lan? Hadi bakayım. Gördüm. Ne? Abi bu ne? Lan adama headshot attım 2 tane lan. Abi canım adam. Abi inanamıyorum ya. Scar'la bir de o mesafeden ya. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi One Man Squad şeklinde Livik haritasındayız ve yine Midstane atladık. Lan. Ha, son mermi, son bayılma. <laughs> Evet. Arkadaşlar AKM gerçekten güzel oldu bu arada. O Uzi. Abi Uzi böyle küçük yerlerin ilacıdır. Midstane, Crabgrass, Power Plant. Abi buralarda Uzi bulduysanız yani korkmanıza gerek yok diye düşünüyorum. Rahat bir şekilde rushlayabilirsiniz. Evet şuradan abi hemen seri şekilde bir yelek melek. Gerçi yelek bulmuşuk. Bak bak bu da mavi giymiş. Çete misiniz lan siz? Hocam sana şöyle bir cehennem azabını yaşatacağım. Orada sen bir yanar mısın lütfen? Oh ver ver ver. Çanta da iyi oldu abi. Lan. Adam nerede lan? Oha. Duydum. İçeride biri var. Geliyor. Bot kardeş. Oğlum bayılttım, adam nereye gitti? Heh tamam buradaymış. Ya şu Umut'tan istiyorum kardeşim be. Nereye gidiyorsun? Öleceksin yani. Kaçmaya ne gerek var? Bırak rahat huzurlu bir şekilde öl yani burada. Evet şu karşı bina dolu abi. Oo vektör. Cehennem ol. Lan ben seni biraz önce bayıltmadım mı lan? Oğlum ben burada arkadaşlarına cehennem azabı yaşatıyorum. Sen orada adını cehennem ol falan koyuyorsun lan. Hayırdır lan? <laughs> Testerel. O nasıl bir nick lan öyle? Abi nereden buluyorsunuz böyle nickleri? Ya bot kardeş. Sen mi dur be. Evet geliyorum hocam üzerinize. O soldan başka biri daha var. Abi şu an orayı boş verin. Bak geliyorum ha. Evet burada. Lan oğlum ikinci katta ben birini bayılttım. Bak bak garibim. Evet. Üst kattasın dostum biliyorum. Duyuyorum şu an seni. Şurayı bir lootlayacağım abi seri şekilde. Geldim. Of pompalı mı?
<laughs> Abi Allah'tan var ya pompalı bir tane denk getiremedi. Yoksa bitmiştim ben, şu an yaşamıyordum arkadaşlar. Şu an bu video çöp olmuştu arkadaşlar. Şu vektörü ver abi bana. Ver ver ver. Duydum. Havada ölüm 1. Arkadaşlar yeni sinema filmimiz için oyuncular aranıyor. Başrol ben. Bir de kadın karakter bulursanız arkadaşlar yanıma yakışacak. Şöyle hanım hanımcık. Neyse. Arkadaşlar böyle şeylerden bahsetmeyelim lütfen. <laughs> Evet. Abi Red Zone'a girmek istemiyorum çünkü kaç defa ben Red Zone oldum. Abi burada biri daha var sanki ya. Duydum, evet duydum. Neredesin lan? Ha, ikinci katta mısın? Geliyorum. Şöyle sağdan. Of be. Abi adamın tam kafasına sıkacaktım. Baktım 3 seviye kask görünce direkt aim'i aşağı doğru indirdim arkadaşlar. Bu da güzel bir taktiktir. Kaska zarar vermemiş olursunuz. Evet. Midstay'in abi 8 kill ile temizledik. Efsane bir kill sayısı. Yani oyuncu sayısına göre güzel yani. Lan nereye gidiyorsun lan? Dostum ben de al dostum. Orada kimse yok bak. Her orayı temizledim ben ha. Allah Allah. Oğlum Midstay'ini ben temizledim. Ha, bunlar drop'a gidiyor. Kardeşim drop'a fazla sahiplenmeyin. İçi benim çünkü. Dışındaki brandaları siz söküp üzerinize örtebilirsiniz. Malum soğuk havalar. Isınırsınız belki. Evet, orada çatışma başladı. Ne yaptı lan bunu? Arabayı falan park etmişler. Bunlar var ya kesin drop aldı ya. Evet, sağ tarafta çatışma var. Evet. Neredesiniz lan? Gördüm. En az iki. İki kişi var. Ha, M762 4X. Ona lan üçüncü kişi geldi. O headshot dedi. O AUK muydu? Yanlış mı duydum ben? Hocam saygılar, ben iki kişi zannettim. Pardon, özür dilerim. Yani bilerek olan bir şey değil. Şöyle bir bombam var abi size. Bak bu bombaya düşersen efsane olur ha. Düş bombaya. Bombaya düşmesen AKM'ye düş kardeş. Hayırdır yani. Abi canım yok gitti gene ya. Canım gitti ya. Şu an kör odada da rushlayamıyorum ki anasını satayım. Lan bas lan bas, hayırdır ya. Evet bunlar 3 kişiydi. İkisi baygın şu an. Ha. Bir, lan. Bak bak hala UMP kullanıyor ya. Evet şöyle. Buraya da bir lootlayalım da. <laughs> Lan oğlum dur. Sakin ol ya. Allah Allah, şurada iki loot yapıyoruz ağız tadıyla anasını satayım. Bir rahat bırakmıyorsunuz ya.
Evet. 3 kişi bot, 2 kişi tamam öldürdüm. Benim kaç kilim vardı lan buraya gelirken? 8 mi vardı? 3, 4, ha tamam 4 kişi tamam arkadaşlar. Şu an hesaplar yerine oturdu. Usta bir matematikçi olarak arkadaşlar güzel hesaplarım. Aldığım killleri abi unutmam. Kesinlikle unutmam yani. Evet şu berili M4'ü alalım şuradan. Dur dur dur. Berili buraya saldım. Çünkü arkadaşlar sürekli beril beril olmuyor. Ya biraz çok güçlü oluyorum ya beril alınca elime. Arkadaşlar biraz hasar düşük şeyle silahlarla oynayalım da şey yapmasınlar. Oo AUG. Severim. Şunu at abi. Şu 3x kalsın. Oğlum bir KNT manete yok mu? Şuradan biraz 7.62 bırakalım da 5.56 alalım ya. Abi şunu da bas bir bas bas bas. Şu boost'umuzu falan bir fullleyelim hala. Enerji barımızı bir fullleyelim. Ondan sonra şey yaparız. Ver ver ver. Güzel. Evet abi lootumuz şu an efsane. Lan! Abi ne oluyor? Hocam oğlum bu adam ışınlanıyor. Dostum acilen Türk Telekom'dan yani <laughs> dostum acilen Türk Telekom'u bırakmalısın. Şöyle iki. Biri daha var. Oo bas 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 can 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 can. Acil kit bas, acil kit bas. Of çok tatlı bir teamdi arkadaşlar. 3 kişilik bir teamdi. Efsane oldu. Ve killimizi 15'e çıkarttık. Harika. Abi bunda da DP varmış ha. Ama bu adamda kesin pink vardı ya. O neydi abi böyle? Of M24 mü? <laughs> Severim. Abi şuradan bir yerden dürbün bulursan eğer. Lan şunu bırak. Dürbün. Lan 2x değil. 4x al. Tamam güzel. Arkadaşlar AUG ve Kar 98 ikilisi gerçekten güzel bir ikili. Seviyorum abi bu ikiliyi. Şurada dropta neyse dropta bir şey bırakmamışlar zaten. Bas abi bas, alana bas. Bas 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 bas. Bayağı bir gazlayacağız gibi ya. Evet. Lan gir artık alana lan, gir lan gir lan. Öf. Abi gaz solumaktan ciğerim soldu be. Arkadaşlar şuradan sağdan bir adam gitti biraz önce arabayla. Nereye gitti lan bu? Araba orada. <laughs> Pusucuya bakar mısın ya? Dostum pencereden görünüyorsun dostum. Yanlış kavramışsın. Evet. Arkadaşlar alana girdiğim yer çok tatlı. Efsane bir yer. Şimdi arkam boş. Arkam tertemiz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi sağ tarafta tertemiz. O pusucu arkadaşımızı öldürdük. Şuradan hayalet gibi biri geçti lan gene. Evet şu. Bak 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 bak. Tipe bakar mısın ya? Gir gir. Birazdan ben size yapacağımı biliyorum dur.
Evet. Şu an yerim efsane arkadaşlar. Şehir ayaklarımın altında. Karşı taraftan ve şehirden birisi bana sıkarsa görürüm ama sağ ve sol taraftan sıkarsa sıkıntı. Sağ taraf temiz diye düşünüyorum çünkü o adamı öldürdüm. Son 7 kişi. Pardon 6 kişi. Arkadaşlar pardon 5 kişi. <laughs> Hadi bakayım. Pardon 4 kişi. Lan ne yaptın lan? O benim kilimdi ya. Dur lan ha pardon tamam ha tamam. Lan bir anda benim kilimi çaldı zannettim ha. Bana mıydı lan o şimdi? Bana mıydı? Abi herkesin bir 3 seviye kask var be. Bak bak utanmaza bakar mısın ya lan, headshot yedin lan, git can bas lan. Bir de utanmadan gelip bana sıkıyor. Arkadaşlar her zaman söylerim bak. Bu taktik her zaman işe yarar. Sağ arkadan ve sol arkadan dolanma taktiği. Abi bunu yapın, kesinlikle kaybetmezsiniz. Yani buna Enes abinize güvenin ya. Enes abinize güvenin abi şu maçta. Bırakın, bana bırakın kendinizi. Abi sağ arkadan dolanma taktiği arkadaşlar her zaman işe yarar. Şu an düşmanlarımın karşı tarafta. Önümüzde evler var. Evlere girerse arkadaşlar ölürüz. Sıkıntı yani abi. Ev içi pusmak bana göre değil, size göre de olmasın. Pusucu arkadaşlarımız zaten ne var? MK var. MK'yı sal abi. Lan! Of! Lan efsane döndüm ama ha. Abi adam var ya. Hocam şöyle 19. kilimizi alalım da. Gördüm. Ne yapacaksın? Bak bak tipe bakar mısın ya? Ha, hadi bakayım. Serkan Ejderha mı? Kardeşim nerede yaşıyorsun? Neydi, nerede? Hayırdır? Şöyle bir. Hocam bana geleceksin. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. 21 kill'le maçı kazanıyoruz. Güle güle. Hadi bakayım. <laughs> Evet arkadaşlar gerçekten efsane bir maçtı. 21 kill ile Livik'teki kill rekorumu da kırmış oldum. Biliyorsunuz 19 kill rekorum vardı Livik haritasında. 21 kill'e çıkarttık bunu. Yani biliyorsunuz arkadaşlar ben fazla kill odaklı bir insan değilim. 15 kill de olsa atıyorum, 10 kill de olsa atıyorum böyle videoları. Neyse arkadaşlar böyle videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, videoyu güzel yorumlarınızı falan bırakmayı unutmayın. Güzelce büyüyoruz. 6000 inşallah 6000 olacağız yakında. Yani 9 abone falan var ama olsun. Abi seri şekilde videoyu paylaşırsanız, videoyu beğenirseniz, arkadaşlarınıza önerirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Step on the land, I've got your hand, and now we're way down, fade out, no. Was it your plan? Can't understand. I love the air you bring, everything. I'm in the sun.